Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere bilgisayar destekli tasarım programlarını anlatmaya çalışacağım, tanıtmaya çalışacağım. Giriş babında anlamlı bir ders olacağını düşünüyorum. Bunun için bir slide hazırladım. Bu slide'dan ilerleyerek hem görsellerle hem yazılı metinlerle size aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi bilgisayar yazılımları, computer software. Bilgisayar teknolojileri gelişirken sadece donanımsal, buna hardware, yazılımlara da software. Sadece donanımsal ya da yazılımsal gelişmelere neden olmadı. İki taraftan da gelişmelere sebep oldu. Bu gelişmeler sayesinde de birçok alanda çok hızlı, çok yüksek derecede ilerlemeler kaydedildi. Bunların arasında yer alan, bu yazılımların arasında yer alan teknik ve mühendislik alanlarına doğrudan katkı sağlayan yenilik ise tasarım, CAD dediğimiz CAD programları, üretim, CAM programları ve mühendislik analiz K diye isimlendirdiğimiz yazılımlarda olmuştur. Bizim cephemizden bakacak olursak. Bilgisayarındaki yeni gelişmeler ile yapılan çizimlerin artık sadece çizim çıktısı olarak değil, iki boyutlu ve üç boyutlu yazıcıda ürün çıktısı olarak almamız mümkün. Gelişen teknoloji şu anda bunlara fırsat, imkan sağlamaktadır. Yani eskiden neydi? Hani çok eskilere de gitmeye gerek yok. Bundan belki 5-10 yıl öncesine kadar çizim programlarıyla çizdiğimiz çizimleri, projeleri plotter'dan, yazıcıdan hafta olarak ya da A3, A4 kağıtlarına çıktı olarak alıyorduk. İşte ustalar ya da mühendisler her neyse hangi alanda kullanılacaksa bu çizimi okuyordu. O niyetle, onun ışığında, onun rehberliğinde ürünü üretiyordu. Ama artık günümüzde insan faktörü biraz daha devre dışı bırakılarak bu direkt çizilen çizimlerin iki boyutlu ve üç boyutlu yazıcılarda silikon vari maddelerle üretiminin direkt olarak yapılması mümkün. Bu yüzden de bilgisayar yazılımların önemi bir kat daha artmıştır geçmişe nazaran. 3D print, 3D yazıcı dediğimiz olay bu arkadaşlar. Buraya birkaç tane örnek koydum ben. Mesela sol üstte ve sağ tarafta oyuncak imalatı.
Ondan sonra sol alt kısımda arkadaşlar bir bina maketi var. Ondan sonra yine alt orta kısımda makine parçalarını üretmişler. Yine görüyorsunuz Eyfel Kulesi var. Biblo olarak üretilmiş. Şimdi sol tarafa gelecek olursa arkadaşlar sol alttaki resimde bakın burada bina üretilmiş. Bina maketi. Ben de şöyle bir soru sormak istiyorum sizlere. Bina maketi üretiliyorsa şu anda demek ki gelecekte 3D yazıcılarla binalar da üretebiliriz deyip şu slayta geçmek istiyorum. Üretiliyor arkadaşlar artık. 3D yazıcılarla bina, mimari yapılar üretilmekte. Zaten resimleri incelediğinizde bakın çizgiler belli. Belli hatlar doğrultusunda gidiyor. El yapımı olsa bu kadar düzgün çizgi elde edemezsiniz. Bunlar 3D yazıcılarla CAM ve CAD programları kullanılarak yapılmış mimari yapılar, mimari evler. İtalya'da çok yaygın, özellikle şu alttaki iki resim İtalya'dan olması lazım. Kil malzeme kullanılarak bina yapıyorlar arkadaşlar, ev yapıyorlar. İnternette araştırdığınız zaman bununla ilgili çok farklı örnekler de var. Mimari yapılarda ya da mühendislik yapılarda CAM programların ve 3D yazıcıların kullanılması diye. Yine burada bir üst geçit olarak tasarlanmış bir proje. Bu da 3D yazıcıyla yapılmış bir diğer örnek. Gördüğümüz gibi artık 3D yazıcılar hayatımızda çok farklı bir yer işgal etmektedir. Yine bilgisayar yazılımlarından devam edelim. CAD ve CAM, CAD tasarım, CAM üretim programlarıydı, yazılımlarıydı. Bunların ortak kullanımıyla çok daha hızlı, çok daha az hatayla, daha seri ve daha kolay üretimler yapabilmekteyiz. K yazılımları da üretim yapıldığında oluşacak durumların önceden analizleri, mukavemet testleri, ortaya çıkabilecek durumlar gibi imkanları test etmemizi, önceden öngörebilmemizi sağlayan programlar. Bu da bize ekonomi ve zayiat konusunda mükemmel tasarruflar sağlıyor arkadaşlar. Şimdi 3 tane yazılım olarak düşünebiliriz. 3 gruba ayırabiliriz yazılımları. CAD yazılımları, CAM yazılımları, K yazılımları. Dediğimiz gibi CAD yazılımları biraz daha işin projelendirilmesi, çizimi, tasarımı o tarz. Bu CAM yazılımları da işte G kodları olarak nitelendirdiğimiz üretimde kullanılan bilgisayar kontrolü makineler, CNC makineler gibi makinelerde bu çizimlerin kullanılması için hazırlanan dokümanların, kaynakların, ondan sonra raporların, dosyaların hazırlanmasında kullandığımız programlar. K programları da dediğim gibi analiz, çarpışma testleri, işte kuruma testleri, çekme testleri, direnç testleri, mukavemet testleri gibi biraz daha analiz, biraz daha ileri mühendislik dallarında kullandığımız programlar. Teknik çizim programları hayatımızdan nasıl bir yer edindi? Biraz ondan bahsedelim. Günümüzde artık çok büyük bir yer işgal ediyor. Çok büyük bir anlam ifade ediyor arkadaşlar teknik çizim. Tasarım ve üretim yazılımları hem eğitim hayatımızda hem de iş bulma sürecimizde işlerimizi hızlı yürütebilme noktasında bizlere hiç de azımsanmayacak derecede büyük katkılar sağlamaktadır arkadaşlar. Hal böyle olunca dedik, olabildiğince çok sayıda bilgisayar programı yazılımı öğrenmek bize sadece iş hayatımızda değil, hayatımızın birçok alanında çok büyük ayrıcalıklar yaratacak ve fırsatlar sunacaktır arkadaşlar. Bu bilinçli olup bu bilinçle hareket etmemiz kesinlikle doğru bir hareket olacaktır. Bu programlar hayat serüvenimizin kritik dönemlerinde, en değerli dilimlerinde, en değerli zamanlarında, en değerli yaşlarımızda arkadaşlar, hepinizin malumudur. Üniversite yıllarımız, lise yıllarımız büyük emek, büyük ve zaman harcayarak, birçok şeyden fedakarlık yaparak öğreneceğimiz için olabildiğince özenli davranıp ve seçici davranmamız, seçici olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birçok şeyden fedakarlık yapacağız. Zamanımızdan, ailemizden, eşimizden, dostumuzdan. Yani bunlar fedakarlık yapmadan başarılması mümkün olan şeyler değil. O yüzden bunun karşılığında bence en kıymetli şey zaman. Zamanı vereceğimiz şeyi çok özenli, çok özenli seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden dikkatli davranmak gerekiyor. Peki hangi çizim programını öğrenmeliyiz? Hangi çizim programı benim işime yarar gibi bir soru geldi aklımıza şimdi. Bu aşamada şu soruları aşağıda sıraladım, şu soruları tekrar tekrar defalarca kendi kendimize sorarak yine en doğru cevabı kendimiz için kendimiz bulabiliriz. O yüzden mesela en hızlı hangisi öğrenilebilir bu programların? En hızlı hangisini öğrenebilirim? Piyasada, endüstride, benim çalıştığım alanda en çok hangisi tercih ediliyor? Hangisinin kullanım ağı daha geniş? İşte öğreneceğim programın altyapısı, benim yaptığım işe, mesleğime, iş hayatıma uygun mu, değil mi? Buna bakmamız lazım. Bir de program gelecek vadeden bir durumda mı, yoksa hani belli bir süre trend olup daha sonra zamanın tozlu raflarına ayrılacak tarzda bir program mı? Bunlara da bir öngörüyle bakarak çözüm üretebiliriz. Bu şekilde bunları düşünerekten kendimize öğreneceğimiz program konusunda bir yol çizebiliriz. Yazılımlar arasında ilk akla gelen bu işlerle tasarım, çizim, mühendislik işleriyle uğraşan kime sorarsanız sorun ilk 3 içerisinde size mutlaka AutoCAD'i söyleyecektir arkadaşlar. İlk akla gelen programlardan biri AutoCAD'tir. Bunların hepsine, bu saydığımız az önceki hususların hepsine tam olarak karşılayan bir program değil AutoCAD. Ama hemen hemen birçoğu ihtiyacınızı, birçoğu talebinizi karşılayacak düzeyde bir program AutoCAD. Bu programın öneminden bahsedelim. Bu programın kullanılmadığı, AutoCAD programının kullanılmadığı hiçbir sektör yok arkadaşlar. Neredeyse kalmadı. Hemen hemen bütün sektörlerde kullanılan çok eski bir program. Bu yüzden diyoruz ki kendisini fazlasıyla kanıtlamış, ispatlamış bir program var karşımızda. AutoCAD'i günümüze kadar kullanabilmek çok ama çok önemli bir anlam teşkil ediyordu zaten. Hani bunun tartışmaya açılacak bir durumu yok. Ama bundan sonra bunun değeri artarak devam edecek. Esasında bahsettiğim bu husus diyorum sadece AutoCAD için değil bütün diğer yazılımlar için de geçerli olacak bir durum. Çünkü şu an malumunuz Covid-19 salgınıyla bütün dünya küresel olarak mücadele ediyor. Bu mücadele de daha belli bir süre daha belli ki devam edecek. Bu nedenle iş hayatımız, eğitim öğretim hayatımız, aile hayatımız, alışkanlıklarımız bayağı bir şey değişti. Hatta daha da değişecek gibi duruyor. En basitinden hiçbir şey olmasa bile değil mi? Bir maske hayatımıza girdi. Maskesiz dolaşmak, maskesiz dışarı çıkmak vesaire, uzaktan eğitim gibi durumlar hayatımıza girdi. Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki zamanda belki de eğitim sürecinde hepimizin yakından yaşayarak tecrübe ettiği çok yakın zamanda online eğitim, yani uzaktan eğitim veya hibrit eğitim, hem yüz yüze hem de online eğitimin bir arada olduğu eğitim modelleri kalıcı hale gelecek. Ki gidişatta öyle gözüküyor şu anda. Tabii bunları bir varsayım olarak sunsak da söylesek de bir belirsizlik olduğu aşikar. Belki daha farklı durumlar ortaya çıkacak şu anda öngörülmeyen. İşte bu tam bu noktada, tam bu esnada bilgisayar ve yazılım kullanmanın, bunu öğrenmenin, bunları öğrenmenin değeri ve önemi daha da artıyor arkadaşlar. Yani bunun değersizleşmesini söylemek, bu programları öğrenmenin değersiz olduğunu, gereksiz olduğunu, anlamsız olduğunu söylemek Çok büyük bir çelişki, çok büyük bir yalan, artık ne derseniz deyin, hiç inandırıcı olan bir şey değil. Burada sadece AutoCAD'den bahsetmek de doğru değil. Hani ben ilk etapta AutoCAD'den bir giriş yaptık ama catia var, 3ds Max var, adeko var, sketchup var, solidworks var, Fusion 360 var, Photoshop var, cam yazılımları var, CAE yazılımları var. Bunlar da yine sektör sektör çok önemli roller alacak eğitim öğretim hayatında arkadaşlar. Nedir AutoCAD? AutoCAD nedir? Bu program bir tasarım yazılımıdır. Tasarım programıdır arkadaşlar AutoCAD. Bir analiz, CAE programı değil. Bir üretim, yani cam programı, cam yazılımı değil. Herhangi bir simülasyon, bir karakter animasyon üretme yazılımı değil. Bu sadece tasarım programı. Fakat şöyle bir üstünlüğü var, şöyle bir ayrıcalığı var AutoCAD'in. Bu saydığımız niteliklere, yani CAE yazılımlarına, cam yazılımlarına, simülasyon yazılımlarına temel altyapıyı kusursuz bir şekilde hazırlayabilme imkanınız var AutoCAD'de. Yani altyapıyı hazırlarsınız, AutoCAD'den başlarsınız. Daha sonra diğer programlarda bu çizdiğiniz projeleri kullanarak devam edebilirsiniz. Şu kelimeyi kullanmak yanlış olmaz. Yani çok da kullanıyorum, çok sık kullanıyorum bu cümleyi ben. Her yol AutoCAD'e çıkar arkadaşlar. Her yol AutoCAD'e çıkar. AutoCAD'in ucundan, berisinden, kıyısından, köşesinden geçmek gerekiyor 3D yazılımlarda. AutoCAD'de eğitim öğretim. AutoCAD birçok mühendislik, mimarlık, iç mimarlık, mobilya tasarımı, plastik, metal, kalıp, peyzaj, çevre, harita, iç ve dış dekorasyon, otomotiv, elektrik, tesisat, makina. Sayın arkadaşlar, bunun sonu yok. Dedim ya, bütün sektörlerde hemen hemen kullanılan bir program. Bu alanların öğrencilerine eğitim dönemlerinde, eğitim seviyelerinde ders olarak okutulmakta. Şimdi bu programlar önceden üniversite seviyesindeydi. 4 yıllık fakülte seviyesinde öğreniliyordu. Eğitim öğretim olarak veriliyordu. Sonra zamanla 2 yıllık meslek yüksekokulu seviyesine kadar indi. Şu anda artık lise seviyesinde çok rahatlıkla bu programların eğitimi verilebiliyor. Müfredatlara girdi zaten. Hani önceden yoktu böyle bir şey. Hep elde eski klasik teknik çizim modelleri vardı ama şu anda zorunlu müfredatta uygulanması gereken içerik olarak geçiyor bu programlar öğrencilere öğretilmesi. Onun haricinde yukarıda saydığımız alanların ve bunların birçoğunda, sayamadığımız birçok alanda da yine ücretli ve sertifikalı, ücretsiz özel kurslar açılmakta. Ücretsiz derken bazen belediyeler falan da açıyor bunun kursunu, bu programların kurslarını. O yüzden ücretsiz diyorum. Yoksa tabii bu programları öğrenmek için belli bir miktarda gözden çıkarmak gerekiyor, demek gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı halk eğitim merkezlerinde vesaire kurslar açılmakta. Öğrenciler gerek eğitim hayatları boyunca gerekse mezun olduktan sonra da bu programı çok yoğun olarak, mecburi olarak kullanmaktadırlar arkadaşlar. Peki bizim alanımızda ve bizim alanımızı düşünürsek, mobilya alanını, mobilya iç mekan tasarımı alanını düşünürsek bilgisayar yazılımları arasında nasıl bir ilişki var? Az önce saydığımız bunca teknolojik gelişme iç mimarlık ve mobilya iç mekan tasarım alanlarına da ziyadesiyle yansıdı. Bunun nimetlerinden de gün geçtikçe artan bir şekilde sektörün içerisinde olan bizler fazlasıyla faydalanıyoruz, yararlanıyoruz. Mobilya tasarım sürecinin en önemli basamaklarından, safhalarından birisi de tasarlanacak mobilyanın görünüşü, kesit ve detay çizimlerinin bilgisayar ortamına aktarılması. En küçük işletme de olsa, en küçük dükkana da gitseniz, en büyük işletmeye, fabrikaya da gitseniz bu çizimler, bu saydığımız şeyler çok büyük hayati öneme sahiptir. Tasarlanan donatıların, yani bu donatı derken iç mekandaki mobilyalar, duvar kaplaması da olabilir, o da mobilya, hani sonuçta donatı elemanı. Bu donatıların görünüşleri, kesit dediğimiz çizimleri, detay dediğimiz çizimlerinin iki boyutlu projelendirilmesi, çizilmesi ve donatının üç boyutlu görselleştirilmesi için piyasada bilgisayar destekli çeşitli çizim programları kullanılmaktadır. Yani bu çizimleri, bu projeleri, bu detayları, bu kesitleri çizebilmek için piyasada envai çeşit program var. Altta bir tane örnek var zaten. Görselleştirme işleminden teknik çizim boyutuna geçişi gösteren bir görsel. Bunun için çok farklı programlar var. AutoCAD de bunlardan biri zaten. Mobilya ve iç mimarlık sektöründe bilgisayar yazılımı niye kullanılıyor? Kullanım amaçları ne? Temelde yatan kullanım amaçları ne? Bunlara bakalım. Estetik anlamda yapılacak çalışmaları görme isteği. İnsanlar önceden evlerine, iş yerlerine, ofislerine ya da yaptıracakları bir binaya önceden görme isteği duyuyorlar. Acaba diyor bittikten sonra nasıl olacak? Nasıl olur? Şu andaki teknolojiyle bunu görme imkanımız var mı? Evet var. Çizim programlarıyla bir şey yapılmadan da 3 boyutlu görsel tasarım programlarıyla aynı birebir gerçek fotoğrafik görüntüyle bunu görmeniz mümkün arkadaşlar. İnsanlar bunu istiyor. O yüzden de kullanılıyor bu programlar mobilya ve iç mimarlık sektöründe. Uyum ve denge ikilemlerine çok kısa sürede çözüm üretebilme. Malumunuz zaten çok da yaygınlaştı. Hatta cep telefonlarına kadar indi bu yazılımlar. Belli büyük bir firmanın, isim vermeyelim, reklam olmasın. Evinizin fotoğrafını çekiyorsunuz. Anlık, anında arkadaşlar. Zemine parke döşendiği zaman nasıl gözüküyor? Size direkt oradan gösteriyor. Seçiyorsunuz parkeyi. İşte evinizin zeminini o parkeyle döşüyor. Size gösteriyor. Bu bitince böyle bu şekilde olacak. İşte duvar kağıtları, duvar kaplamaları ya da aydınlatma elemanı, bunların direkt uyduğunu, uymadığını, işte fayans nasıl duracak, dolabımda, dolap kapaklarında bu renk nasıl olacak gibi bu dengeleri, bu ikilemleri eşleştirme, karşılaştırma gibi şeylere anında çok kısa bir sürede çözüm sunabiliyor. Çözüm sunabilme kabiliyeti var bu program. Bu yüzden de kullanılıyor bu sektörde. İnsanların yaşam alanlarındaki konfor artırma istekleri. Yani lüks arkadaşlar, konfor, gösteriş. Bunlara fazlasıyla hizmet eden unsurlar bu programlar. O yüzden de kullanılıyor. Üretim aşamasında oluşabilecek hataların önceden önüne geçme kabiliyeti. Çizdiğiniz projelerde 3 boyutlu olsun, 2 boyutlu olsun ortaya çıkabilecek, üretimde ortaya çıkabilecek hataları anında görebiliyorsunuz üretim yapmadan. Zaten çizim de bir nevi üretimdir. Üretimin yarısıdır çizim. O yüzden hataların, malzeme israfının önüne geçebilme kabiliyeti sunuyor size. O yüzden de kullanılıyor. Bilgisayarlı üretim teknolojilerini kullanarak üretim yapma ve buna altyapı hazırlama. Bu yazılımlarla bilgisayar teknolojisini kullanarak 3 boyutlu, 2 boyutlu çizim yapıyorsunuz. Bunların dediğim gibi 2 boyutlu, 3 boyutlu yazıcılarla üretimini yapabiliyorsunuz. Ya da bunlara altyapı oluşturabiliyorsunuz. O yüzden kullanılıyor. İnsan sağlığında ergonomi faktörünün giderek önem kazanması. Kullandığınız mobilyanın ya da evin ya da mimarinin ya da aracın fark etmez. Ergonomik yani insan ölçülerine ya da hayvan ölçülerine uygun olmasının artık gün geçtikçe dünyamızda daha da önem kazanmasından kaynaklanıyor. Hani insanlar önceden sağlıklarına bu kadar, fiziksel sağlıklarına bu kadar önem vermiyorlardı aslında. İşte burada ergonomi devreye giriyor. Ergonomi önem kazandığı için işte çizim tasarım programları da önem kazanıyor. Daha az iş kullanarak daha çok iş yapma arzusu. Hani diyoruz ya bazen, ya bu 10 kişinin yaptığı işi bir bilgisayar yapar. İşte orada bu yazılımlar devreye giriyor. O yüzden de mobilya sektöründe, iç mimari sektöründe bu programlar kullanılıyor. Daha az zaman sarf ederek daha çok iş yapma süreci amacı. Yani bir işi daha kısa sürede, daha seri bir şekilde bu yazılımlarla yaptığımız aşikar. O yüzden bu programlar kullanılıyor yine. Malzeme israfını önleyerek doğal kaynakları etkili ve verimli kullanma gayreti diyoruz. Yani bu programlar sayesinde malzeme israfının önüne geçiyoruz. Doğal kaynakları etkili kullanıyoruz. Küresel ısınmaya dolaylı yoldan bir katkımız oluyor. Hatta doğrudan bir katkımız oluyor. O yüzden de bu programları biz sektörde kullanıyoruz arkadaşlar. Mobilya tasarımında AutoCAD eğitimi dedim. Şimdi bu eğitimlere, benim bu derslere başlamadaki amacım, ben 2005 yılından beri bu çizim programlarında uğraşıyorum. Edindiğim bir bilgi var, edindiğim bir tecrübe var. Bunları da sizlerle bu platformda paylaşmak istedim. Bunun da buradan daha uygun, daha etkili, daha verimli olacağını düşünüyorum. Bu süreçte en temel seviyeden hiç bilmeyen birini düşünerek, yani bu programla hiç karşılaşmamış bir öğrenci, bir insan var karşımda. Onu düşünerekten hareket edip anlatacağım. Nereye kadar? 3 boyutlu modelleme aşamasına kadar eğitim videolarını YASİN Hoca isimli YouTube kanalımda sizlere fırsat buldukça paylaşacağım. Bu süreçte sizde bazı önerilerim, bazı isteklerim olacak arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz çok daha verimli geçeceğini düşünüyorum. Bütün dersleri sırasıyla atlamadan izleyin. Çünkü her dersin birbirine zincir gibi bağlı olacak şekilde tasarladım, çekiyorum. Derslerin büyük bir kısmı peş peşe birbirine bağlı içeriklerden oluşuyor. Yani birbirinin ön koşulu taşıyor. Bir sonraki derste anlatacağım konuyu şöyle anlatıyorum ben. Bir önceki ders bunu anlatmıştım. Onu biliyor karşımdaki izleyici. O yüzden onu düşünerekten hazırlayacağım için peş peşe birbirini takip edecek şekilde izleyin. Anlatılan şeyleri gerektiğinde not alın. Bir not defteriniz olsun. Bir de yapılan uygulamaları tekrar kendiniz dersi izledikten sonra programı açarak kendi kendinize yapmaya çalışın. Takıldığınız yerlerde tabii açıp bakabilirsiniz ama bu şekilde yaparsanız daha iyi öğrenip daha kalıcı olabilir sizin için. Bir de programda lisans olayı var. Lisans ve lisanslama bu bilgisayar yazılımlarında.
Bilgisayar destekli çizim programları eğer ticari para getirecek nitelikte bir amaçla kullanılıyorsa arkadaşlar, kullanılacaksa lisans ücretini ödeyerek bu programı kullanmamız lazım. Onun dışında öğrenmek için ya da hobi amaçlı bu programı kullanıyorsanız size Autodesk bir yıllık, AutoCAD için söylüyorum. Tabi diğer yazılımlar için de bu imkanı sunan firmalar var. En azından Autodesk için söyleyelim. Bu programı size bir yıllık uzatmalı bir şekilde sunabiliyor. Ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz öğretmen ve öğrenci sürümü olarak diye. Üyelik ve bu lisanslama işlemlerini hallettikten sonra programı bilgisayara kurup çalıştırabiliyorsunuz. Bununla ilgili ders hazırladık. Kanalımızda var, onu izleyebilirsiniz. Nasıl lisans alınıyor, nasıl kullanılıyor, indiriliyor diye. Oradan takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Derslerim devam edecek. Hepinize iyi günler diliyorum.